Bulun beni. Yaratıcı illaki var. Hadi bakalım derdi. Ama Allah Azze ve Celle bizi o hani karette karetteler gibi atmamış, başıboş bırakmamış. Vahiy göndermiş. Ey kulum demiş, sen bu dünyada bana kulluk için varsın. Rahmetime teşekkür etmek için varsın demiş, değil mi? En büyük insanın e, sancılarından bir tanesi varlık sancısıdır. Filozoflar kafayı yemiş abiler. Filozoflar, azıcık düşünen insanlar, biz burada niyeyiz? Niye varız? Öldüğümüz zaman niye gidiyoruz? Amacımız ne? Bunu düşünmekten adamlar helak olmuş. Koca koca felsefeler çıkmış değil mi? Koca koca. İşte varoluşçuluk, bilmem necilik, cartlar, curtlar değil mi? Allah Azze ve Celle ama fıtrata en uygun şekilde bize niye var olduğumuzu bize anlatmış değil mi? Vahiy Allah Azze ve Celle'nin en büyük merhametidir. Allah'ın şeriatı aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin en büyük merhametidir. Fıtrata uygun yaşamanın yoludur şeriat değil mi? Ey kulum, kendini içkiyle heder etme, aklını heder etme, neslini zinayla heder etme. Mala mülk için kendini, şerefini üç paralık etme. Ben seni bana kullukla şereflendirmişim. Kadına, paraya, pula, makama kul olma.